Aferin benim oğluma. Evet Yağız. Bugün ne çıkaracaksın sen oradan? Evet. Sen ördeği bulabilir misin oradan Yağız? Ördek. Hadi ördeği çıkar bakalım. Aferin, bakalım çıkarabilecek mi? Evet. Parmağını taktı. Yağız parmağını taktı. Ördeği çıkarabilecek mi acaba? Evet. Oraya bak, oraya. Aa, oluyor mu? Hadi ördeği çıkart yerinden.
Çıkamıyorum.
Evet, hepsini çıkarmamız lazım. Hadi bakalım kazanacak mı? Şampiyon olacak.
Bak ayağı yok.
Uuu, aferin, aferin, bravo. Şimdi, peki şimdi köpeği çıkart Yağız.
Bak ayağı yok ayağı.
Köpeği bulabilecek misin? Bravo. Çok çok hızlı.
Bir.
Bak hemen buldu Yağız. Aferin Yağız'a. Köpeği çıkaralım. Evet. Yağız tırnağını taktı gene. Bakalım çıkarabilecek mi? Evet.
Baba bakayım mı? Bakayım mı?
Hadi bakayım köpeği bul, köpeği çıkart hadi. Hadi bakayım köpeği çıkart. Köpek burada.
Kedi.
Tamam, kediyi çıkart. Oo, kediyi de buldu Yağız. Bravo. Köpeği çıkart. Hadi bakayım. Oo, çok hızlı Yağız. Çok hızlı çıkarıyor. Aferin. Hadi hızlı hızlı çıkaralım. Sonra takacağız geri. Evet. Evet. Yağız başaracak mı acaba? Evet. Evet. Yağız Bey başarıyor. Evet, köpek çıktı. Hadi çabuk ol, çabuk ol. Yağız.
Ayak çıkmadı, ayak çıkmadı, ayak. Ayak çıkmadı.
Oo, bravo. Hadi onu da koy yerine.
Al, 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 al.
Hav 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 hav. Köpeği ne yaptık? Köpeği çıkarttık. Şimdi atı çıkart bakalım Yağız.
Al, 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 al.
Yağız atı çık.
Al, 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 al.
Köpekler ısırır mı?
Ha.
Hav hav yapar değil mi? Isırır.
Hı? Ha.
Sen köpekleri seviyor musun?
Bak kokusu yapar.
Sen köpekleri seviyor musun?
Al.
Tamam, o bitti.
Al, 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 al.
Hadi. At nerede? Atı çıkar bakalım. Atı bulabilecek misin? At nerede? At. At, at.
Ot. Ye başına.
Balinayı mı çıkartacaksın? Evet. Yağız balinayı çıkarıyor şimdi. Tırnağı taktı kenarından.
Cuma.
Evet.
Sıkıştı.
Evet. Yağız çıkaramıyor galiba. Aa, çıktı. Bravo. Alkış. Evet. Sırada kim var? Kaplumbağa var.
Aa, kapma.
Kaplumbağayı çıkarabilecek mi acaba? Hadi bakalım. Evet. Evet. Yağız kaplumbağayı çıkarabilecek mi acaba? Olmuyor galiba. Bir türlü başaramıyor. Aa, çıkarttı. Bravo. Çok hızlı Yağız. Çek çek. Evet. Onu da çıkarttı. Komple çek hadi. Çek alalım. Ama üst, bir yandan üstüne basıyorsun. Üstünden çıkman lazım. Bravo. Bravo.
Kova
Alkış. Ve şimdi at var sırada. Bakalım atı çıkarabilecek mi? Hadi bakayım atı çıkar.
Bu. Hmm.
Evet.
Çıkartmıyorum.
Atlar ne der? Oo, çıkarttı. Çok hızlı Yağız. Bravo. Alkış.
Akış akış akış.
Peki sırada ne var Yağız? Hadi bakayım sen söyle. Hangisini çıkartacaksın şimdi? Sen söyle hadi bakayım.
Bu.
Onun adı ne? Fil.
Çıkacak.
Fil. Ee, çok hızlı Yağız. Fili çıkarttı. Aferin sana. Bravo, alkış. Yok başarılı Yağız. Peki şimdi hangisini çıkartacaksın? İnek. İneği çıkarıyor Yağız. Evet. Çok hızlı Yağız. Uuu, alkış, alkış. Çek gelsin. Kendine doğru çek. Bravo, bravo sana.
Hmm. Çıkartmıyorum.
Çek, çek. Kendine doğru çeker misin? Evet, Yağız çıkaramıyor mu acaba? Acaba başka yardımcı mı çağırsak Yağız'ı? Batuhan'ı çağıralım mı? O çıkarabilir mi? Hadi çek çıksın. Uuu, alkış, alkış. Onu da çıkarttı. Papağanı çıkart bakayım. Papağan hangisi? Hadi.
Baba, baba, batarya çalmak.
Tamam, çağırmayalım Batuhan'ı.
Aa, batarya çalalım ama.
Papağanı çıkart hadi.
Baba, batarya Yapacağım gelsin mama. Batan.
Batuhan annesiyle pazara gitmiş. Gelince gelecekmiş, tamam mı? Sen şimdi papağanı çıkart. Bir tane bir tane kaldı.
<laughs> Bir tane kaldı. Ama bir tane kalmadı.
Bir tane papağan kaldı. Kuş kaldı. Onu çıkart hadi.
Onu çıkartmam.
Evet, Yağız papağanı çıkarabilecek mi? Parmağını soktu arasından. Evet, uğraşıyor ama olmuyor. Papağan çok zor çıkıyor. Yağız onu çıkaramayacak galiba. Evet. Uğraşıyor. Uğraşıyor. <laughs> Olmuyor. Aa, sanki birazcık oldu gibi. Aa, olmadı. <laughs> Oldu.
Batan, batan tarayacağım onu.
<laughs> Tamam, onu Batuhan'la çıkarsın o zaman.
Batan tarayacağım onu.
Hadi şimdi el salla. Bay bay yap.
Bye bye.